Bir denemek istedim. İnanın bu noktaya geleceğini bilemezdim. Ha, bu nokta dediği de on iki adaylık üç Oscar, on altı adaylık yedi Altın Küre ve ömür boyu başarı ödülü. Bu nasıl bir deneme mimiklerin efendisi? Bu nasıl bir nokta? John Joseph Jack Nicholson. Guguk Kuşu filmindeki rolüne hazırlanmak için çekimlerin yapılacağı hastaneye birkaç ay öncesinden takma isimle yattığı söylenir. Gerçek olacak ki bu olağanüstü fedakarlık kendisine en iyi erkek oyuncu Oscar'ını getirir ki ben o filmde oynadığını değil delirdiğini düşünüyorum. Hatta kendisine de bu ödül sorulduğunda bu ödül akademide de pek çok delinin bulunduğunun ispatıdır der. Her yerde olduğu gibi. Yaklaşık iki bin kadınla birlikte olan, biri hariç hiç kimsenin evlilik teklifini kabul etmediği ne aşk hayatı ama. Köpek balığı sırıtışlı, yakın bir arkadaşının cinayete kurban gitmesi sonucu yastığının altında bir çekiçle uyumaya başlayan, film çekim takvimlerini aşırı fanatiği olduğu Los Angeles Lakers maçlarına göre ayarlayan John Joseph Jack Nicholson'dan şu beş filmi öneriyorum. Stres altındaysanız Doktor Buddy Rydell'le tanışın. iki bin üç yapımı komedi filmi Anger Management. Bu filmde Adam Sandler'la birlikte kamera karşısına geçiyor ve ortaya hayli renkli bir komedi çıkıyor. Öfke kontrolü hocanız sizden çok daha öfkeli ise neler olur acaba? Bu müthiş çatışmayı kaçırmayın. Jack Nicholson ve Helen Hunt'a en iyi oyuncu Oscar'larını getiren bin dokuz yüz doksan yedi yapımı romantik komedi As Good As It Gets. Obsesif, kompulsif, faşist, ırkçı Nicholson'a bu filmi izlerken kızmayıp şaşıracaksınız. Çünkü onun hayatı artık eskisi gibi olmayacak. Tom Cruise'la kamera karşısına geçtiği doksan iki yapımı Birkaç İyi Adam. Bu askeri cinayet soruşturmasında Nicholson'ın performansı yine takdire şayan. Ki hemen Oscar adaylığı geliyor bile. Bu estetik, karizmatik hikayeyi çok beğeneceksiniz. Eee, mimiklerin efendisi dedik. Köpek balığı sırıtışlı dedik. Bu adamdan ya bir Joker izlemeseydik? Ya bunu bir de hayal dünyası eşsiz Tim Burton çekmeseydi? bin dokuz yüz seksen dokuz yapımı aksiyon macera Batman.
bin dokuz yüz yetmiş beş yapımı Guguk Kuşu. Adam yetenekli hanımlar beyler. Film çok iyi hanımlar beyler. Dağılalım. Aşk hayatın hiç bitmesin. Köpek balığı sırıtışlı genç adam. Haftada yetmiş beş dolara figürasyon olarak setlerde çalışıyordu. Adem elması çok çıkık diyerek kendisine rol vermiyorlardı. Üniversitedeyken Yıldız Kenter hocama, hocam hayranı olduğunuz, aşık olduğunuz bir aktör var mı diye sorduğumda onun adını vermişti. O ki oyuncu, yönetmen, yapımcı, film müziği bestecisi, tüm zamanların en büyük film yıldızlarından hala Adem elması çıkık Clint Eastwood. Telaffuzundan dolayı hiçbir yapımcının rol vermediği Eastwood'un bu özelliği yıllar sonra onu farklı kılan tarzı olarak anılacaktır. İlginçtir ki bir Amerikalı aktör esas kariyer sıçramasını kendi ülkesinde, Amerika'da, Hollywood'un göbeğinde değil de yüzlerce kilometre uzaktaki İtalya'da yapacaktır. Efsane yönetmenlerden Sergio Leone ile Vahşi Batı furyasına girip kendisini tüm dünyaya İtalya'dan tanıtacaktır. Hatta ve hatta o kadar başarılı olacaktır ki Amerika'da aynı Vahşi Batı filmleri furyasının starı olan John Wayne tarafından fena kıskanılacaktır. Dirty Harry filminde bir serserinin kafasına silah dayayıp bu elimdeki kırk dörtlük bir Magnum'dur ve yeryüzündeki en güçlü tabancadır. Kendine ne kadar şanslı olduğunu sormanı tavsiye ederim diyerek o sene kapanmakta olan Magnum firmasının sipariş yetiştirememesini sağlayan yaşayan efsane üç Oscar'lı Clint Eastwood'dan şu beş filmi öneriyorum. Oynadığı, müziklerini bestelediği, bir de üstüne yapımcılığını yaptığı dört Oscar'lı Million Dollar Baby. Azimli bir kadın boksörle onlarca müthiş boksör yetiştirmiş, hiç kadın boksör çalıştırmamış Koç Frankie'nin görülmeye değer mücadelesi. Morgan Freeman da filmin kaymağı. Ve yine yönettiği, oynadığı, yapımcılığını üstlendiği, ilginçtir müziklerine karışmamış bu sefer. iki bin dört yılında kültürel, tarihi ve estetik olarak önemli filmler arasına seçilerek Amerika Ulusal Film Arşivinde muhafaza edilmesine karar verilen bin dokuz yüz doksan iki yapımı üniversitede odamın duvarını yıllarca süsleyen posteriyle Unforgiven.
Ununu elemiş, eleğini asmış yaşlı haydut William Munny'nin son bir iş daha kabul etmesiyle başına gelenleri işler. Bu sefer sadece oynadığı gerçek olaylara dayanan bin dokuz yüz yetmiş dokuz yapımı hapishane filmi Alcatraz'dan Kaçış. Alcatraz adası üzerinde bulunan, kaçmanın neredeyse imkansız olduğu tek başarılı kaçış denemesini anlatan bu filmi mutlaka izleyin. Nevi şahsına münhasır polis müfettişi, bin dokuz yüz yetmiş bir yapımı kült film Kirli Harry. Dürbünlü tüfekli bir seri katilin peşine düşen ve onu alt etmeye çalışırken hukuk kurallarının dışına çıkıp kendi kurallarını uygulayan dedektif Harry'nin müthiş hikayesi. Demesem olmaz. Ya çok şey demeye de gerek yok. bin dokuz yüz altmış altı yapımı The Good, The Bad and The Ugly.